O da benden hoşlanmış. Yani çıkıyor gibi bir şeyiz öyle işte.
O zaman kardeşine bir kahve ısmarlarsın değil mi kardeşim?
Ayıp ediyor kardeşim.
Eyvallah.
İyi be ilk maaşa göre yani.
İlk maaşı aldığına göre akşam yemekler senden. Değil mi beyler?
Aynen ayıp ediyorsunuz ya.
Ay kardeşim.
Domates olmasın.
Ek mozzarella peyniri de olursa mozzarella de
olsun.
Ödeme ayrı ayrı mı yoksa?
Kanka senin öde biz sana veririz sonra ya. Evet.
Ha buradan geç. Kesin
Gözlerin falan hiçbir kansızlık mı var?
Onun bu aralar uyku düzeni yok ya ondan. Birader bir çay ısmarladık gidelim ya.
Ya birader bir kere git kendin al ya.
Vay efendim sen bir değiştin de alt tarafı bir çay istedik. Canını mı istedin? İnsan kardeşim dediği adama böyle mi yapar? Biz sana karımızı kızımızı nasıl emanet edeceğiz ha? Nasıl emanet edeceğiz? Yetişin komşular! Adam öldürüyorlar! Ölen de kurtulan! Öl inşallah çoluğumuz çocuğumuz da size aynı şeyi yapar da görürsünüz.
Ne istiyorsun?
Çay.
Hanımlar afiyet olsun. 5 kişilik masaydı değil mi?
Evet.
Güzel. 234 lira.
Benim bir tane delepane makarna var oradan geçin.
Bir tane peynirli gözleme benden bir tane şeftali.
Buradan bir tane de sandviç olsun, sandviç abi.
Ayrı ayrı vereceksiniz herhalde.
Ayrı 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 ayrı.
Ayrı ayrı.
Sanırım hepsini buradan geçiyorum ve siz sonra aranızda hallediyorsunuz. Doğru mu anlamışım?
Evet oradan geçelim sonra aramızda hallederiz.
Cesedi kimsenin bulamayacağı bir yere gömün ya da yoğun bir asitte yavaş yavaş eritin. Şifre lütfen. Hadi hazırlan gidiyoruz hadi. Nereye gidiyoruz? Duygularla buluşacağız. Bak bir arkadaşım da getiriyormuş ya bir tanış. Belki bir ilişkin olur. Bak yalnız yalnız takılıyorum ben sap gibi. Ya ben gelmeyeyim be. Bak yani acayip üşeniyorum böyle. Şimdi yeni birini tanıyacaksın da, görüşeceksin de, huyunu suyunu öğreneceksin. Ne yer, ne içer, ne izler, ne dinler, ne sever falan filan. Ya kalk yapma hadi ya. Sap koala hadi. Ha söyle.
Denize gidelim aşkım.
Sen denize mi gitmek istiyorsun? Denize mi gidecekmiş aşkım?
Gidelim o zaman.
Denize mi? Tamam götürürüm ben. Ama konuşsana kızla biraz. Tamam. Sevda sen nasılsın? Ne var ne yok? Ben de yeni bir ilişkiden çıktım işte. O yüzden durgunum biraz. Peki ne kadar oldu ilişkiden çıkalı? Yarım saat falan önce ayrıldım ilişkimden. Saatler olsun. İyi bari kurulanıp gelmiş. Yarım saat nasıl dayandın hayret? Evet efendim karpuzlarımız geldi buyurun. Teşekkürler. Efsane. Gerçekten çok güzelmiş. Cidden çok iyiymiş bir tane karpuz.
Kavliyle kızımızı oğlumuza istiyoruz.
Ben de verdim gitti. Hadi bakalım hayırlısı.
Tonguç oğlu Toraman'ı eş olarak kabul ediyor musun?
Evet, evet, evet.
Son bir güçlü ıkınalım bakalım hadi. Evet geldi.
Anne çıkmıyor muyuz artık? Geç kalacağız hadi.
Tamam yavrum, bitireyim çıkacağız.
Babam 14 yıldır aynı karpuzu yiyor. Seni bile o masada yaptık diyor.
Of, bir dilim karpuz yedirmedin söylenip durdun. Tamam yemiyorum.
Piş Aykut, kız arkadaş var mı?
Var ha. Çekin bu oğlum abinden söyle ya.
Ya oğlum şöyle sorular sormayın çocuğa. Abi ben gideyim artık ya, arkadaşlar bekliyor.
Sonra ne olmuş? Sonra demiş ki ben nereden bileyim? <laughs>
Çok tatlı ya. Sağ ol Canan abla. O senin gözlerinin tatlı görüşlülüğü.
Ablacım sen dışarı çıkmayacak mısın? Bak arkadaşların çağırıyor.
Ya abla çoluk çocukla saklambaç mı oynayacağım sokakta ya? Ablam işte.
Koş koş koş. Çıktı. Geldik yok da abi. Geldik yok. Bir saattir evde bekliyorum. Bir dakika markete gittim. Onda mı geldiniz?
Ama Amasya'ya taşınmayalım arkadaşlarım.
Üzülür mü oğlum? Amasya'da da arkadaşların olacak. Orada da var, hadi. Hadi bak. Evet çocuklar, derse başlamadan önce aramıza yeni katılan Emre'ye bir hoş geldin diyeyim bakalım.
Hoş geldin Emre, hoş geldin.
Hadi oğlum sen de hoşça kal de bakayım arkadaşlarına.
Ama hoşça kal giderken deni.
Sivas'a tayinimiz çıktı çünkü. Hadi bakalım. Hadi.
Hadi o zaman körebe oynayalım.
Oğlum nasıl, sevdin mi yeni arkadaşlarını?
Evet baba, çok sevdim.
Ya Zonguldak da çok güzel.
Zonguldak nereye?
Tayinimiz çıktı. Hadi bakalım. Konsept değişti çocuklar. Devam.
Anne, bugün Burcu'ya teklif ettim hafta sonu sinemaya gidelim mi diye, kabul etti.
Ya bak sen şimdi nasıl sevin, nasıl mutlu olmuşsundur ha.
Baba ne diyorsun, eve koşarak geldim.
Kütahya'ya gelince orada gidersiniz sinemaya artık hadi.
Tayin mi çıktı gene, ne oldu?
Ne tayini? Tayin falan çıkmadı. Atama.
Nasıl, sevdin mi Kütahya'yı? Yok. Hiç öyle arkadaş falan da mı edinmedin?
Yok, arkadaş falan yok. Bir seninle konuşuyorum, bir annemle.
İyi bakalım.
Ama bir arkadaş edindiğini göreyim, duyayım. Bak şu kadar mutlu olduğunu hissedeyim. Kutuyu alırım, tak telefon, kamyon Giresun'dayız. Bak beni deneme, bak benimle oynama.
Bir tek taş için hazır mısın?
Evet hazırım bir tanem.
Göreceğiz. Biri geldi, tanışmak istedi.
Benim ilişkim var. Görmüyor musun?
Güzel. Pardon, bir yer soracaktım ama.
Buradan sola dönün, 200 metre sonra da sağa dönün.
Hiç fena değil. Kız arkadaşları sordu, ne kadar almış?
Böyle şeylerin fiyatını söylemez ama 4000 lira falan.
Bravo. Uyku vakti geldi, yüzükle yatma.
Bu yüzük ikimizden biri öldüğünde ya da ayrıldığımızda bu parmaktan çıkar. Sen de takacaksın değil mi hayatım yüzük?
Bana yakışmaz yüzük ya.
Bey misafirler gelecek, bir toparlan Allah.
Ya gelen gelsin, Allah Allah, ne yapayım ya?
Anne delirdin mi, insan aşağı.
Çıktılar, çık, çevre yoluna çıktılar.
Ya sen korsan mısın, ne işin var orada? Gelirler onlar, hadi gir içeri.
Heh, bizim mahalleye döndüler. Hadi kapıları açın, kapıları.
Evet, oda sıcaklığı 22 derece, nem seviyesi
Biraz abartmıyor musun sence de?
Hiç bana abartıyorsun deme. İlk defa bir 14 Şubat'a sevgiliyle gireceğim. O yüzden biraz tedbirliyim.
Tansiyonun 11'e 4, nabzın 96. Şu anda gayet iyi durumdasın. Var mı şikayetin? Evet var. Ya bütün elektronik eşyaları topladım, bataryaları patlar falan diye canım sıkılıyor. Bir tanem sabret. Saat 12'yi geçsin, 14 Şubat'a girelim. Ondan sonra ne istersen yaparsın. Kitap oku, bir şey yap işte. Bu ne ya? Bu beyaz toz ne böyle? Aha şarbon. Bırak kitabı. Çabuk maskeyi tak. Tak maskeyi. Ya tamam dur bir sakin ol. Ben hatırladım bunu. Bak dinlesene be. Sakin, sakin ol. Örneği aldım. Şimdi laboratuvara girip buna panzehir hazırlayacağız. Bak saat 12'ye kadar dayan. 12'den sonra istersen kendi kafana sık, tamam mı? Bu sevgiliyle gireceğim.
Lan manyak, ben Amerikan başkanı mıyım? Niye bana şarbon yollasınlar? En son okurken un kurabiyesi yedim. Onun pudra şekeri dökülmüş ya. Dur şimdi lazım oldu.